Gençliğin ideallerle donatılmış, ülküyle donatılmış, manevi yönden mükemmel hale getirilmiş, Darwinizmin, materyalizmin kıskacından kurtarılmış, yaratılış düşüncesinin, yaratılış inancının bütün bilgileriyle mükemmel donatılmış, imanlı, akıllı gençler olarak yetiştirilmeleri lazım. Marksist düşünceye karşı, komünist düşünceye karşı, P K K'ya karşı tam donanımlı, onun ideolojisini tam kavrayan, nasıl mücadele edeceğini çok iyi bilen bilimsel yönden mükemmel bir gençlik yetiştirmemiz lazım. Şu an gençliği başıboş bırakmış durumdalar. Darwinist eğitim veriliyor, biyoloji dersi veriliyor. Çocuklara işte ne olacaksın dediğinde işte bir iyi bir işim olsun, iyi para kazanayım, bir eşim olsun, çocuklarım olsun. Olduktan sonra da soruyorlar, yani senin amacın ne? Diyor, çocuklarım benim diyor, ilgilendiriyor, başka bir şey yok diyor. Onların istikbalini kurtarayım, başka bir şey istemiyorum diyor. Ekmek bizim derdimiz diyor. E P K K'ya soruyorsun nedir senin derdin? Benim derdim Komünist Kürdistan'ı kurmak diyor. Başka diyorsun, başka bir idealim yok diyor. Bunun için ne yaparım? Ben canımı veririm diyor bunun için diyor. E şimdi adam orada kirli olmak şartıyla kirli bir avantaja sahip oluyor. Ama müthiş bir kirli avantaj. O kirli avantaj ilerliyor işte o zaman. Şimdi mesela operasyon falan diyorlar. İşte kazıdık, üçte ikisi gitti falan diyorlar. Yani P K K bir dahaki seneye bakın yine aynı azgınlıkta olacaktır. Yine masa davetleri olacaktır. Yine masa muhabbeti olacaktır. Ölü sonu gelmez. Fikren yenilmedikten sonra adım adım bak üniversitelere hakim oluyorlar, liselere hakim oluyorlar. P K K düşüncesi imanlı gençliği de sürekli adım adım geriletiyorlar.
Evet.
Yani benim gördüğüm hemen hemen bütün üniversitelere sol hakim. Böyle dinden uzak yetiştirilmiş, din deyince cübbelinin anlattığı İslam dini akla geliyor birçok çevrede. Ee, bizim anlattığımızı da daha yeni yeni kavramaya başladılar. Ya bize de zahire takılıyor. İşte zenginlik, güzel kadınlar, müzik, eğlence onun gibi görüyor ilk başta. Yani kitapları göremiyor, eserleri göremiyor. Ama sonra incelemeye başlayınca adım adım bir cennete geldiğini anlıyor.
Maşallah. Elhamdülillah.
Bir e, mana ruhuna yaklaştığını anlıyor. Yaklaştıkça dünyası aydınlanıyor. Aydınladıkça, aydınlandıkça ilerliyor. İlerledikçe de aydınlanıyor.